Şimdi, Ho'oponopono yöntemi ile, geçmiş olaylar ve travmaların şifalanması meditasyonunu yapalım. Çocukken yaşadığım tüm acı deneyimleri kabul ediyor, arındırıyorum. İlahi yaratıcı, yüce kaynak, her şeyin yaratıcısı. Çocukken yaşadığım tüm acı deneyimleri kabul ediyor, arındırıyorum. Bu konuyu, saf sevgiyle şifalandırmak, arındırmak ve özgürleştirmek için Ho'oponopono ile dönüştürmeye niyet ediyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Eğer ben veya atalarım, bu yaşamda ya da başka yaşamlarımda, sana veya senin atalarına, bilerek ya da bilmeyerek zarar verdiysek, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Üzüntü, keder, acı, ağrı gibi deneyimlediğin tüm birikmiş anılar için lütfen beni affet. Seni seviyorum. İçinde sakladığını bildiğin tüm birikmiş duvarlar için lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Eğer seni ihmal ettiysem, sana iyi bakamadıysam, seni duyamadıysam, içindeki ihtiyaçları göz ardı ettiysem özür dilerim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Kendimde kızgın olduğum, öfkelendiğim, yeterince sevemediğim, kendimi yargıladığım, kendimi susturduğum her an için kendimden de özür dilerim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Lütfen bu tekrarlayan anıları serbest bırak. Bu anıların ne olduğunu bilmiyorum, hafızanda ne olduğunu bilmek istemiyorum ama sen biliyorsun. Süper bilincin ve ilahi sonsuz varlığın aracılığın ile onu serbest bırakabilirsin. Onu özgürleştirebilirsin. Seni seviyorum. Fiziksel bedenim, enerjim, enerji alanlarım ve duygusal, fiziksel, zihinsel, ruhsal ve çelerimin herhangi bir yerinde tutulan tüm anıları, dataları, blokajları, şimdi hepsini serbest bırakıyorum.
Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Acı, ıstırap gibi deneyim ve anıların için senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Sadece sorun olan programların, anıların gitmesine izin ver. Sana problem yaratan o anıları bırak ve gitmesine izin ver. Lütfen bırak. Lütfen bırak. Lütfen bırak gitsin. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. İlahi yaratıcı, yüce kaynak, her şeyin yaratıcısı. Çocukken yaşadığım tüm acı deneyimleri kabul ediyor, arındırıyorum. Bu konuyu, saf sevgiyle şifalandırmak, arındırmak ve özgürleştirmek için Ho'oponopono ile dönüştürmeye niyet ediyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Eğer ben veya atalarım, bu yaşamda ya da başka yaşamlarımda, sana veya senin atalarına, bilerek ya da bilmeyerek zarar verdiysek. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Üzüntü, keder, acı, ağrı gibi deneyimlediğin tüm birikmiş anılar için lütfen beni affet. Seni seviyorum. İçinde sakladığını bildiğin tüm birikmiş duvarlar için lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Eğer seni ihmal ettiysem, sana iyi bakamadıysam, seni duyamadıysam, içindeki ihtiyaçları göz ardı ettiysem özür dilerim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Kendimde kızgın olduğum, öfkelendiğim, yeterince sevemediğim, kendimi yargıladığım, kendimi susturduğum her an için kendimden de özür dilerim.
Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Lütfen bu tekrarlayan anıları serbest bırak. Bu anıların ne olduğunu bilmiyorum, hafızanda ne olduğunu bilmek istemiyorum ama sen biliyorsun. Süper bilincin ve ilahi sonsuz varlığın aracılığın ile onu serbest bırakabilirsin. Onu özgürleştirebilirsin. Seni seviyorum. Fiziksel bedenim, enerjim, enerji alanlarım ve duygusal, fiziksel, zihinsel, ruhsal ve çelerimin herhangi bir yerinde tutulan tüm anıları, dataları, blokajları, şimdi hepsini serbest bırakıyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Acı, ıstırap gibi deneyim ve anıların için senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Sadece sorun olan programların, anıların gitmesine izin ver. Sana problem yaratan o anıları bırak ve gitmesine izin ver. Lütfen bırak. Lütfen bırak. Lütfen bırak gitsin. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. İlahi yaratıcı, yüce kaynak, her şeyin yaratıcısı. Çocukken yaşadığım tüm acı deneyimleri kabul ediyor, arındırıyorum. Bu konuyu, saf sevgiyle şifalandırmak, arındırmak ve özgürleştirmek için Ho'oponopono ile dönüştürmeye niyet ediyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Eğer ben veya atalarım, bu yaşamda ya da başka yaşamlarımda, sana veya senin atalarına, bilerek ya da bilmeyerek zarar verdiysek. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim.
Seni seviyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Üzüntü, keder, acı, ağrı gibi deneyimlediğin tüm birikmiş anılar için lütfen beni affet. Seni seviyorum. İçinde sakladığını bildiğin tüm birikmiş duvarlar için lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Eğer seni ihmal ettiysem, sana iyi bakamadıysam, seni duyamadıysam, içindeki ihtiyaçları göz ardı ettiysem özür dilerim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Kendimde kızgın olduğum, öfkelendiğim, yeterince sevemediğim, kendimi yargıladığım, kendimi susturduğum her an için kendimden de özür dilerim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Lütfen bu tekrarlayan anıları serbest bırak. Bu anıların ne olduğunu bilmiyorum, hafızanda ne olduğunu bilmek istemiyorum ama sen biliyorsun. Süper bilincin ve ilahi sonsuz varlığın aracılığın ile onu serbest bırakabilirsin. Onu özgürleştirebilirsin. Seni seviyorum. Fiziksel bedenim, enerjim, enerji alanlarım ve duygusal, fiziksel, zihinsel, ruhsal ve çelerimin herhangi bir yerinde tutulan tüm anıları, dataları, blokajları, şimdi hepsini serbest bırakıyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Acı, ıstırap gibi deneyim ve anıların için senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Sadece sorun olan programların, anıların gitmesine izin ver. Sana problem yaratan o anıları bırak ve gitmesine izin ver. Lütfen bırak. Lütfen bırak. Lütfen bırak gitsin. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. İlahi yaratıcı, yüce kaynak, her şeyin yaratıcısı. Çocukken yaşadığım tüm acı deneyimleri kabul ediyor, arındırıyorum. Bu konuyu, saf sevgiyle şifalandırmak, arındırmak ve özgürleştirmek için Ho'oponopono ile dönüştürmeye niyet ediyorum.
Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Eğer ben veya atalarım, bu yaşamda ya da başka yaşamlarımda, sana veya senin atalarına, bilerek ya da bilmeyerek zarar verdiysek. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Üzüntü, keder, acı, ağrı gibi deneyimlediğin tüm birikmiş anılar için lütfen beni affet. Seni seviyorum. İçinde sakladığını bildiğin tüm birikmiş duvarlar için lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Eğer seni ihmal ettiysem, sana iyi bakamadıysam, seni duyamadıysam, içindeki ihtiyaçları göz ardı ettiysem özür dilerim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Kendimde kızgın olduğum, öfkelendiğim, yeterince sevemediğim, kendimi yargıladığım, kendimi susturduğum her an için kendimden de özür dilerim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Lütfen bu tekrarlayan anıları serbest bırak. Bu anıların ne olduğunu bilmiyorum, hafızanda ne olduğunu bilmek istemiyorum ama sen biliyorsun. Süper bilincin ve ilahi sonsuz varlığın aracılığın ile onu serbest bırakabilirsin. Onu özgürleştirebilirsin. Seni seviyorum. Fiziksel bedenim, enerjim, enerji alanlarım ve duygusal, fiziksel, zihinsel, ruhsal ve çelerimin herhangi bir yerinde tutulan tüm anıları, dataları, blokajları, şimdi hepsini serbest bırakıyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim.
Acı, ıstırap gibi deneyim ve anıların için senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Sadece sorun olan programların, anıların gitmesine izin ver. Sana problem yaratan o anıları bırak ve gitmesine izin ver. Lütfen bırak. Lütfen bırak. Lütfen bırak gitsin. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Bu arınma tamamlandı. Her şey sevgiyle dönüştü. Ve şimdi, sadece saf sevgiyle var oluyorum. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun.